Gerçekten olay beş dakika içinde gerçekleşti. Kırmızı ışıkta durduk. Ee, kırmızı ışık yanana kadar gerçekten göllenme sonuçlandı ve hiçbir araba devam edemedi. Yaklaşık e, durduktan bir altı yedi dakika sonra da arabanın içi tamamen su almaya başladı ve sonrasında da arabayı terk ettik. E, tabii çok şeydi, e, panik olduk, ne yapacağımızı bilemedik. Kapılar önce açılmadı, motor kendini kapattı. E, sağdan soldan bir şeyler dediler ama artık e, hiçbir yetkiliye de ulaşamadığımız için yani panik halinde bekledik ve sonrasında bir kendi çabalarımızla yine çıkarak ta- kenarda suların çekilmesini bekledik. Yani orada evet elimizin altındaki tek şeydi. E, yan tarafımızda bir taksimiz, taksi vardı. Çünkü alt taraftan minik minik başladı. İlk, ilk etapta müdahale edebildik açıkçası. Yani o bardakla, çünkü orada çok kısa bir görüntü ama bayağı başından beri boşaltmaya başlamıştık. Ama sonradan tabii iş çığırından çıktı. <laughs> Bardak da işe yaramaz oldu. Telkin edemedik açıkçası, çok <laughs> paniğimizi kontrol edemedik. Ne yapacağımızı şaşırdık. Nasıl çıkacağımızı, kimi arayacağımızı hemen zaten e, telefonumuzda yüz elli beş, yüz on iki nereleri arayabileceksek aramaya çalıştık ama muhtemelen herkes çok aradığı için çok fazla bir ihbar sayısı vardı. Kendi kendimize aslında motive etmeye çalıştık. İlk defa böyle bir şey başımıza geldiği için de ne yapacağımızı bilemedik. Arabamız büyük ihtimalle e, perte ayrılıyor olacak. Çünkü işlem yapılamaz durumda şu anda.